Moda mı? Bu kadar fazla marka varken neden moda?
Ben hislerime güvenirim. Bugün buralardaysam hislerime güvendiğim içindir.
Ben mafyalığın sayesinde buralara kadar geldin sanıyordum.
Ne yaparsam yapayım, beni aşağılamaya çalışmaktan vazgeçmeyeceksin değil mi? Bir başkası olsa bedelini ödetirdim. Ama seninle bir bağımız var. Ortaklığımız. Neyse, şimdi işimize odaklanalım. Moda sektörü hakkında güçlü hislerim var. Genç, parlak bir modacıyla tanıştım. Onun vizyonuna güvendim. Onu sana göndereceğim. Oturun, konuşun, planlamanızı yapın. Ondan sonra da Anatolium Holding için yeni bir çağ başlar.
Böyle gitme derken?
Böyle işte. Kaçar gibi.
Peki. Kalmam için bir sebep söyle.
Yalnız kalırsın.
Zaten yalnız.
Seni mutlu edecek herkes burada. Gidersen her şey sıfırdan başlayacaksın. Her şey senin için daha zor olacak. Burada kalman daha iyi.
Aslında burada kalıp tekrar tekrar başlamaktan yoruldum.
Anladım. Kimse seni korumasın. Kimse sana yardım etmesin. Ama böyle kaçıp gitmek sana göre bir şey mi? Eğer gitmezsen bu sefer yalnız değilsin. Ne acı çekmene izin veririm, ne zarar görmene.
Bunları neden yapacaksın ki?
Kal diye.
Abi.
Heh. Sen misin Keriman? Ne oldu?
Abi. Abi ben iyi biri değilim değil mi?
Ne demek o öyle?
Öyle işte. Ben iyi biri değilim. Ama sen her şeye rağmen bana abilik yaptın. Hem de aslanlar gibi. Sen iyi birisin abi. Hicran da öyle. Ben sizi hak etmiyorum abi.
Tövbe tövbe. Sen neler söylüyorsun öyle Keriman?
Aman abi işte. Yaş ilerledikçe insan işte böyle daha iyi anlıyor bazı şeyleri biliyor musun abi? Neyse ben çarşıya gidiyorum. Bir isteğin var mı?
E, boncuk al. E, bu yeni tespihler için biraz boncuk lazım.
Tamam. Alırım abi. Başım üstüne alırım.
Abi, ben bir sarılayım sana abi, bir sarılayım sana. Hadi hoşça kal. Ee, ee, Keriman, kendin ettin, kendin buldun. İşte böyle doğru düzgün veda bile etmeden kaçar gibi gidersin. Hoşça kal abi. Hoşça kal Aksoy Konağı. Hoşça kal Hicran.